Yılbaşını kutlamak, kafirlere benzemek, onları taklit etmektir. Yılbaşını kutlamak caiz mi? Bir sene daha yaşlandık. Geçmiş yılımızın muhasebesini yapmalıyız. Bir yılımız nasıl geçti? Muhasebesini yapmalıyız. Bunu yapacağımıza tutuyorlar, kafirin kutladığı bayramı kutluyorlar. Peygamberimiz Medine'ye geldiği zaman bakmış ki oradakiler kendilerince bazı bayramlar kutluyorlar. Efendimiz buyurmuş ki Allah size bunlardan daha hayırlı bir bayram nasip etti. Ramazan ve Kurban Bayramı. Başka bayramınız yok. Ramazan ve Kurban Bayramı. Ve Peygamberimiz başkalarına benzemememiz hususunda, onları taklit etmememiz hususunda çok hassas davranmıştır. Yılbaşını kutlamak, kafirlere benzemek, onları taklit etmektir.